Metin 2'nin yeni bölümünden selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyif alırsınız. Haydi o zaman videoya geçelim. İyi seyirler. Videoya geçmeden önce bildiğiniz gibi geçtiğimiz bölüm 3 kişiye 60 ep kuponu çekilişimiz vardı. Şuradan YouTube yorumlarını alın diyorum. Benzersiz 37 adet yorum var. Başlatıyorum. Bakalım ilk çekilişimiz kime çıkacak? İbrahim Göktepe Instagram adresini bırakmıştı bu arkadaşım. Hayırlı olsun. Başka bir kazanan seçin diyorum. Recep Eskici bu arkadaşımız da bırakmış. Sonuncuyu çekiyorum. Emre Özdemir. Bu arkadaşlara buradan hayırlı olsun. Çıkmayan arkadaşlar hiç sorun etmesin. 2 haftada bir düzenli olarak çekilişimiz olacak. Kanalımız büyüdükçe çekilişlerimiz de büyüyecek. Takipte kalın. Haydi o zaman videoya geçelim. Şeytan Kulesi'ne geldik. Güzel de bir iş için geldik. Ben bu Zodiac Y8'e çıkarmıştım. Elementini de attık. Loncamız 21. seviyeye ulaştı. 3 tane Zodiac Y'ye 3 tane kıyafeti atmayı düşünüyorum. Ritüeli kıyafeti atacağım. Bir tanesini bile 9 yapabilirsek kafidir. Elimize geçtikçe deneyeceğiz. Yani hiçbiri geçmezse bile moral bozmaya gerek yok. Şöyle ortaya çekiyorum. İlkini başlıyorum. Başarısız. Tabii ki başarısız. Hiç soğutmadan bir daha vuruyorum. Başarısız. O zaman bir tane daha vuruyorum abi. Başarısız. Tamam. Sağlık. Zırha geçtim abi. Bir tane vurdum. Başarısız. Sen de mi başarısızsın? Şöyle ne diyor? Geliştirme için yeterli yank yok. Yank alıp gelelim. Yank aldık üzerimize. Ümitsizim. Umarım geçer. Şöyle vurdum abi. Başarısız. Sen geçeceksin. Sana ümidim var. Başarısız. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Düşürmek istemiyorum. Düşürmek daha zararlı. Bundan sonra elime geçtikçe yavaş yavaş deneyeceğim ikisine. Bir gün 9 yapacağız mutlaka. Devam edelim. Abi şu an çok keyifliyim. Bugün tombalanın son günüydü. Ben de tombalanın hasılatını pazara indirdim. Şöyle pazarı da kurdum. 27 tane buz tılsımı, 7 tane rüzgar tılsımı, 4 tane toprak, 16 tane de karanlık tılsım var. Bu çok güzel bir sayı. Gösterecek olursak bir tane ay taşı daha fazla vardı. Onları kullandım. 3 tane mavi ejderha yumurtası, 2 tane kızıl ejderha yumurtası, 2 titan dioksit, 4 yeşil ejderha fasulyesi. Onun yanında granalar, zümrütler, gümüşler, yakutlar var. Genel olarak buradan bize bir 120 won para gelecek. Bu da bizim çok işimize yarayacak. Şöyle aktif edelim. Çok keyifliyim. Umarım güzel satışlar olur. Hayırlısı olsun. Abi şimdi güzel bir ticaretimiz olacak. Yeni zodyak hançerimiz 43 ort, 6 çeviklik, 5 zehir, bir de delicisi var. 30 won artı 12 adet buz tılsımı veriyorum. İki tarafa da hayırlı olsun. Şimdi bize bu hançeri adam etmek kaldı. Yavaştan hallederiz inşallah. Sana da kardeşim.
50 adet yeşil şans kutusu topladım. Bunların içinden çıkacak cadıları saklayacağım. İleride sağlam bir 61 hesap yaparsak onu da kullanırız. Bir tanesini dayanamadım, açtım. Kötü geldi. Bir tanesini de sizinle beraber açalım. Yeni eşya şansı diyorum. Yeni başlangıç kartı kullanmadığım için geçiyorum. Savunma geç abi. Büyülü bakır. Bunu da geç, yaramaz. İçgörü küresi henüz bu güzel, bunu alalım. Bir tanesini beraber açtık. Ben hepsini açayım. Gereksiz yere videoyu uzatmayayım. Güzel bir şey yakaladıkça açarım kaydı. Evet. Sonuncuyu da beraber açalım. Genel olarak çok bir şey yakalayamadım. Yani bayağı da yank olarak ileri gittim ama olmadı maalesef. İstediğimiz kadar buz cadısı çıkaramadık. 2 veya 3 tane çıktı sanırım. Olsun ama bunları saklayacağız. Baksana yani 7M'e kadar ilerledim. Alalım bunu. Şöyle bakalım. 1 cadı, 2 cadı, 3 cadı. Bunlar 4 cadı, 5 cadı. Aa, 5 cadı çıkarmışız. Bu kadar çıkardığımı tahmin etmiyordum ben. Güzel, bunları saklarız. Yani bu bile az aslında. Çok ilerledim çünkü. Bu hızlandırıcıları da zodyak hançerinde kullanacağım. Güzel güzel. Bekçiler tılsımı çıkardık. Ama ben yüzüğü kolay bir şekilde çıkartıyorum. Benim için çok mühim değil yani bu. Devam edelim. Bildiğiniz gibi Metin 2'de şu an tam bir etkinlik cümbüşü var. Bunlardan bir tanesi de ayışığı etkinliği. Biz de zodyak hançerimizi 9 yapmak için 1000 adet kadar açacağız. Umarım yeterli sayıda parşömen ve büyülü bakır çıkartabiliriz. Daha fazla uzatmayayım ben. Açayım, açım sonunda görüşürüz. Sonunda açımı bitirdik. Parşömen istediğim kadar çıkmadı ama gerçekten çok yorucu bir işlem. Yani bunu 5K 10K bandında yapan arkadaşlar var. Onları buradan takdir ediyorum. Allah sabır versin abi. Metin 2'nin bazı kendine özgü yönleri var. Bunlardan bir tanesi de yani kendinizi bazen fabrikada vardiyalı sistemle çalışan bir işçi gibi hissediyorsunuz. Yani sabah kalk, biyoloğu ver, atını doyur, petini besle, şu envanter bizim evimiz, evini temiz tut. Neyse devam edelim. Bildiğiniz gibi başıma şöyle bir bela aldım. Bunu 6 yaptım ben. 7'sini ve 8'ini beraber yapalım. Umarım fazla zorlamaz bizi. 7'ye vurdum, yaktı. Hemen şöyle 6 deneyelim. Olmazsa ben tekrar yapar gelirim. Bir daha 7 deniyoruz. Geçti, çok güzel. Hızlı bir 8'im var mı? Ah be. Peki bir 7'm var mı? GG. Tekrar 6 deniyoruz. 6 oldu. Bir 7 ver bari. Titan dioksit gidiyor. Yaktı. Bir daha 6 olur musun peki? Çok zorladın abi. Neyse ben 6 yapayım. Gerekli itemları toplayıp geleyim. Tekrardan 6 yaptım geldim. 7 olursa bu sefer 8'e savaşçıda deneyeceğim. Umarım 7 olursun. Vurdum. Arandı. Tekrar 7 deniyoruz abi. Geç artık. Çok güzel. Savaşçıya geçelim. 8 deneyelim. İnşallah geçer. Geçmezse salacağız. Şu anlık bu kadar olur yani. Hadi aslanım sen yaparsın bu işi. Sen bunu bize 8 yaparsın. Vurdum. Ah be. Bak. Aslanım.
Senle daha yeni tanıştık. İlk izlenim çok önemli. Pete yedirtme kendini bana ya. Lütfen ama. Son kez 8 deniyorum abi. Geçer artık, öyle düşünüyorum. Geçti, çok güzel. Yani geçmeseydim ben sana bakamazdım kanka. Benim aldığım maaş belli. Şimdi seni büyülü metalle 9 yaparız. Yani inşallah yaparız. Güzel güzel. İyi anlaşacağız seninle. Abi şimdi asıl olaya geldik. 5 tane metal atacağız. Biliyorum şansı çok düşük ama ben bir daha o topa giremem. Belalım'dayız. Belalım bizi daha henüz hiç güldürmedi. Umarım bugün güldürür. Şöyle hızlı hızlı atacağım. İlkini vurdum, başarısız. Hemen ikinciyi vuruyorum abi. Başarısız. Geçeceksin, inanıyorum. Bir daha vuruyorum abi, başarısız. Sen geç hadi hadi hadi. Başarısız. Sen bak sen geçeceksin. Gene başarısız. Ya biliyordum böyle olacağını. Ama gerçekten ben bunu düşürmek istemiyorum. Elime para geçtikçe artık metal atacağız. Başka çare yok. Olsun. Hayırlı olsun yeni zodyak hançerimiz. Şu an zaten güncel olarak kullandığımız bir tane var. Acelesi yok o yüzden. Zodyak bir tık üzdü bizi ama şimdi güzel bir kumarımız var. Şöyle göstereyim. Tam 32 adet antika elmas, 2 adet de efsanevi elmas var. Bunların hepsini üste atacağım. Ne kadar ilerleyebilirsek artık. Şöyle hemen başlayalım. Arındır. Birincisi yandı. İkinciyi vurdum. Bir daha yandı. Bir daha yakarsa kapatıp açacağım. Bir daha yaktı. Sen de güldürmeyeceksin bizi. Sen de vur tekmeni bize. Bir daha yaktı. Geçti. Yaktı. Yaktı. Abi ne oluyor? Batıyoruz. Geçti. Yandı. Yandı. Abi sen şaka mısın? Geçti. Bir daha kapatıp açacağım. Mahvettin bizi. Sen ne yaptın ya? Geçti. Yandı. Geçti. Çok güzel. Abi buradan en azından bir tertemiz görseydik güzel olurdu ya. Yaktı. Geçti. Bir tane daha vurdum. O da geçti. Hadi abi sen de geç. Çok güzel. Şuradan da bir tane çıkartalım. Çok güzel. Ya bunların benim için efsunları önemli değil ama gene şöyle bir bakalım. Ya bundan bile bir tane tutturamamışız. Hemen şöyle ilk mitsi vuruyorum. Yandı. Bir tane daha vuruyorum. Geçti. Çok güzel. Bakmayacağım. Hadi abi. Yandı. Batıyoruz. Yandı. Yandı. Çok güzel. Sen de yan. Geçti. Yandı. Adamsın. Simyayı da açık unutmuşuz. Yan. Geçti pardon. Şöyle bakıyorum. Beceri hasarı, büyü saldırı değeri. Yani bir tık. Diğerleri şöyle hemen parlağa vuruyorum. Zaten moral kalmadı. Parlak da yandı. O da yandı. Beceri hasarı, büyü savunması. Yani bakacak olursak 30 won, 35 won'u 10 won desen 17 won'a düşürme challenge yaptık. Sağlık olsun. Sağlıklı olmasın. Nereye kadar? Biraz da para olsun ya. Bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca iyi kötü hepinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.